Oo, neler görüyorum. Spor mu yapıyorsun Bedirhan?
Wow.
Bakıyorum da bayağı imrendin. Bekle, o elindeki ne? Ciddi misin Bedirhan? Steroid mi? Öncelikle bu yasa dışı. İkincisi, tekrar ediyorum, bu yasa dışı. Gerçi sen beni dinlemeyeceksin ama neyse. Korkunç görünüyorsun. Ama sana söylemeyi unuttuğum önemli bir şey var. Normalde sen ağırlık kaldırdığında kaslarında mikro yırtıklar oluşur ve vücudun bunları proteinle onararak kası büyütür. O enjekte ettiğin kimyasallar vücudunda hormona dönüşüp iyileşme hızını iki katına çıkaracak. Artık antrenman yapmadan sadece koltukta oturup televizyon izleyerek bile kas kütleni arttırabilirsin. Kulağa harika geliyor değil mi? Ama bekle, vücudun sana bir fatura kesecek. Günaydın şampiyon ya da ergenlikteki bir volkan mı demeliyim? Yüzündeki o sivilce patlaması ve içindeki bu nedensiz saldırganlık, vücuduna pompaladığın aşırı testosteronun bir hediyesi. Ama en büyük sürpriz pantolonunun içinde. Kasların devleşirken testislerinin boyutunda ciddi bir indirim gerçekleşiyor. Birer bezelye tanesine dönüşmelerini izlemek istemiyorsan o iğneyi bıraksan iyi olur. O yediğin pizzaların oluşturduğu can simidini sadece karın egzersiziyle eritebileceğini mi sanıyorsun? Üzgünüm dostum ama sana kötü bir haberim var. Bilimsel bir gerçek var Bedirhan. Bölgesel zayıflama diye bir şey yoktur. Sen o hareketleri yaptığında kaslarında mikro yırtıklar oluşur ve bu onları onarıp daha güçlü hale getirir. Yani evet, altta muhteşem bir six pack inşa ediyorsun ama kimse onları göremiyor çünkü o muazzam yağ tabakasının altında saklanıyorlar. Vücudun enerjiye ihtiyaç duyduğunda karaciğerin vücudunun enerji ihtiyacını karşılamak için yağ depolarını işlemeye başlar. Ama vücudun hadi sadece Bedirhan'ın göbeğinden alalım demez. Yağ genetiğine bağlı olarak vücudunun her yerinden gider. Yani bacakların bir kürdan gibi kalırken göbeğin hala orada bir dağ gibi durabilir. İnsanlar spor yaparak boyunun uzayacağını düşünüyor. Aslında bu günlük hayatta en sık yanlış bilinen şeylerden biri. Basketbol oynamak, zıplamak ya da barfix çekmek kemikleri çekip uzatmaz. Boy uzunluğu temel olarak genetikle belirlenir. Yani annenin babanın genleri burada başrolde. İkinci önemli faktör ise çocukluk ve ergenlik dönemindeki beslenme ve genel sağlık durumu. Kemikler büyüme plakları açık olduğu sürece uzar. Bu plaklar ergenliğin sonunda kapanır. Kapandıktan sonra ne kadar zıplarsan zıpla kemik boyu değişmez. Spor yapmak kemikleri daha güçlü yapar ama daha uzun yapmaz. Peki neden spor yapanlar daha uzunmuş gibi görünür? Çünkü spor duruşu düzeltir. Omuzlar geriye gider, sırt dikleşir. Bu da kişinin daha uzun görünmesini sağlar ama gerçek boy değişmez. Kısacası spor sağlıklıdır, güç kazandırır, duruşu düzeltir. Ama boy uzatma sihirli bir etkisi yoktur. Sana küçük bir şaka yaptım. O koltuğa Japon yapıştırıcısıyla yapıştın. Bakalım ne kadar dayanacaksın. Sadece otuz dakika oldu ama vücudun çoktan alarm vermeye başladı. Bacaklarındaki uyuşmayı hissediyor musun? Kan dolaşımın yavaşlıyor ve kasların gerginleşiyor.
İki saati devirdin. Sırtın ağrıyor, boynun tutuldu ve beynine giden oksijen azaldığı için ekrandaki creeper'ları ayırt etmekte zorlanıyorsun. Unutma Bedirhan, her bir saatlik uzun süreli oturma hayatından yirmi iki dakika götürür. altıncı saatteyiz. Kalbin kan pompalamak için eski bir traktör motoru gibi zorlanıyor. Günde on bir saat oturanların ömrü yüzde kırk azalır. Ama sen istatistikleri alt üst etmeye kararlısın. Zihnin bulanıyor, gerçeklikle bağın kopuyor. yirmi dört saat boyunca kıpırdamadın. Kasların kilitlendi, dolaşımın yavaşladı. Bacak damarlarında kan gölleniyor. Bu, pıhtı oluşumu için uygun ortam demek. Herkeste olmaz. Ama olursa sonuç ağırdır. Vücut hareket için tasarlandı. Sen hala koltuğa yapışıksan biyoloji sana karşı çalışmaya başlar. Hiç merak ettiniz mi insanlar neden ağlar? Ağlamanın duygusallıkla doğrudan bir ilgisi yok. Bu, biyolojik bir boşaltım biçimidir. Gözyaşlarının içinde kortizol ve adrenokortikotropik hormon bulunur. Bunlar stres altında artan hormonlardır. Yani ağladığında vücudun bu kimyasalları dışarı atmaya çalışır. Başka bir deyişle beyin yük fazla dediğinde musluğu açar ve biz buna ağlamak deriz. Ağlamak stresi bastırmak değildir, stresi düzenlemektir. O yüzden biri sana ağlak dediğinde durum basit. Sen duygusal biri değilsin. Sadece sinir sistemin sağlıklı çalışıyor. Hayatınız boyunca küçük bir damacana dolduracak kadar ağladığınızı söylesem, bir insan günde ortalama bir ile iki mililitre gözyaşı üretir. Bu fark etmediğiniz göz bakımı modu. Yıllığa vurduğunda yaklaşık yarım litre eder. seksen yıllık bir ömürde ise toplam üretim otuz ile kırk litre civarına ulaşabilir. Yani ömür boyu neredeyse bir damacana gözyaşı üretmiş oluyorsunuz.